Eskişehir Büyükşehir Belediyesi tarafından Sarısungur Mahallesi'nde hayata geçirilen hayvan bakım evi ve doğal yaşam alanında bakım evi inşaat çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Diğer taraftan doğal yaşam alanının ise ikinci etabı da tamamlandı. Detaylara bakalım.
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi tarafından "Şefkatle yaptık, sevgiyle yaşatacağız" sloganıyla Sarısungur Mahallesi'nde hayata geçirilen hayvan bakım evi ve doğal yaşam alanında bakım evi inşaat çalışmaları tüm hızıyla devam ederken, Haziran ayında açılan doğal yaşam alanının ikinci etabı da tamamlandı. 2024 yılı Temmuz ayında yürürlüğe giren 7527 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun doğrultusunda harekete geçen Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, sokakta yaşayan sahipsiz hayvanlara daha iyi yaşam koşulları sunmak amacıyla hayata geçirdiği örnek projede sona geldi. Büyükşehir Belediyesi, hayvan bakım evinin yanında yer alan ve hazineden belediyeye tahsis edilen 41 dönümlük yeni doğal yaşam alanında çalışmaların büyük bölümünü tamamladı. Haziran ayında ilk etapları hizmete açılan doğal yaşam alanı, yeni bölümlerin de devreye girmesiyle çok daha geniş ve donanımlı bir yapıya kavuştu. Doğal yaşam alanında yapılan panel çit uygulamaları ve bölümlendirme çalışmalarıyla güvenli, sağlıklı ve doğal bir yaşam ortamı oluşturuldu. Tamamlanan bölümlere Odunpazarı, Tepebaşı ve Eskişehir'e bağlı 12 kırsal ilçeden gelen sokak köpekleri kabul edilmeye devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada birinci ve ikinci etapta şu anda toplam 1081 köpeğin bulunduğu belirtilirken yeni açılan 41 dönümlük alanla birlikte hayvanların daha geniş ve doğal bir ortamda yaşamlarını sürdürülebileceği vurgulandı. Veteriner İşleri Dairesi ekipleri projenin yalnızca bir bakım evi değil, aynı zamanda hayvanların daha özgür ve stressiz yaşayabileceği büyük bir doğal yaşam alanı modeline dönüştüğünü ifade etti. Çalışmaların kalan bölümlerinde de iyileştirmelerin sürdüğü ve alanın tamamının yakın zamanda tam kapasiteyle hizmet vereceği bildirildi.